Unisera fuarındaki turumuza devam ediyoruz. Eva Banyo Genel Müdürü Burak Samyürek'le yaptığımız röportaj ekranlarımızda.
İnşaat ve yapı sektöründeki yenilikleri yakından takip eden kuruluş, banyolarda kalite, estetik ve işlevselliğin öncüsü olmayı hedefliyor.
iki bin beş yılında kuruldu. Faaliyetlerine iki bin altı yılında başladı. Ee, ilk ürün gamımız olan tezgah üstü lavabolarla, vitrifiye ürünlerle ticari hayatımıza başladık. Daha sonra ürün gamımızda cam mozaik, dekor, bordür, granit, daha çok sektörün ana yemekleri değil ama garnitürleri, aksesuarları diyebileceğimiz e, dekorasyon amaçları ürününe getirmeye yedi sekiz yıldır devam ediyoruz. Bu katıldığımız ilk fuar. Açıkçası büyük bir heyecanla bekledik. dört beş aylık bir hazırlık sürecimiz oldu. Ee, yeni ürünlerimizi burada gerek bayilerimizle, gerek henüz ulaşmadığımız ülkenin çeşitli yerlerindeki diğer bayilerle, gerekse son kullanıcılarla buluşturma şansı elde ettik. Ee, genelde topladığımız izlenim çok olumlu. Sektörde daha fazla mümkün olduğunca fark yaratan, e, hem bu işin ticaretini yapan hem de kendi mekanlarında bu ürünleri kullanan insanlar için fark yaratan ürünleri sunmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Tüm ürün kategorilerimizde çok ilgi çeken ürünlerimiz var. Gerek vitrifiyedeki yeni modellerimiz, gerek duvar mozaiklerimizdeki farklı modellerimiz çok ilgi gördü. Tezgah üstü lavabolarda altmış beşin üzerinde çeşidimiz var. Duvar mozaiklerinde de yine yetmişin üzerinde çeşidimiz var. Bu sene özellikle duvar mozaiğinde çok yeni ürünler sunduk müşterilerimizin beğenisine. Bu yıla kadar daha çok cam mozaik ağırlıklıyken ürün gamımızda bu sene e, pa-, gerek paslanmaz çelik, gerek seramik, e, gerekse doğal taştan oluşan duvar mozaiklerine de ağırlık verdik. İnşaat sektörü Avrupa ve Amerika krizinden de her ne kadar diğer sektörler kadar olmasa da geçen sene etkilendi. Bu sene de o etkilerin azalarak devam edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla muhafazakar büyüme tahminlerimiz var. Ancak bu kriz ortamına rağmen e, bu sene beklentilerimizin üzerinde ziyaretçimiz oldu. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından. E, çok sayıda yurt dışından katılımcının fuarı gezdiğine şahit olduk.